Babam yoğun bakımda. Hastane yönlendirmesiyle Tenzile Ana Konuk Evi'nde kalmayı tercih ettik. Çok da memnun kaldık. Çok güzel ve ezber bozan bir uygulama.
Allah devlete zeval vermesin. A'dan Z'ye herkese çok teşekkür ediyorum.
Yani burada böyle bir imkanın olması gerçekten çok çok değerli bir şey yani. Hani insanlar başka şehirlerden falan geliyor. Gece geliyor, gündüz geliyor, yer buluyor, bulamıyor. Yani burası çok rahat yani. Ben çok memnunum yani. Allah yapanlardan razı olsun.
Sağ olsunlar geldik. Sanki kendi ailesinden birini karşılar gibi karşıladılar. Bizi bir oda verdiler. Sağ olsunlar. O gün bugündür kalıyoruz. Hani emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Hani çok büyük hizmet.
Bartın'dan geliyoruz. Yaklaşık 9 aydır tedavi görüyoruz. Hastalık herkes için bir gün kapımızı çalabilir. Bu hizmet gerçekten çok mükemmel olmuş. Onun için Meram Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz.
Onkoloji hastasıyım. Çok memnunuz. Çok güzel bir misafirhaneniz var. Burayı da tesadüfen gördük. Ondan sonra müracaat ettik ve burada kalma imkanımız oldu, sağladılar. Çok teşekkürler. Çok temiz. Yani her yerde olmasını dilerim.
Tamam.